Eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! La tettehizu âbâekum ve ihvanekum evliyâe in istehabbul küfre alel iman. Ey iman edenler! Babalarınızı ve kardeşlerinizi sevgili tutmayın, sevmeyin. İn istehabbul küfre alel iman. Eğer küfrü iman üzerine tercih ediyorlarsa onları sevmeyin. Babalarınızı ve kardeşlerinizi sevmeyin. Ve men yetevellehum minkum, böyle olduğu halde onları kim severse fe ulaike humuz zalimun. İşte zalimler onlardır.
Sevenler.
O sevenler zalimler. Kul İn kâne âbâküm ve ebnâküm ve ihvâniküm ve ezvâcüküm ve aşiretüküm ve envâlin iktereftumuhâ ve ticaretin tavşevne kesâdeha ve mesâkinin terdevneha ehabbe ileyküm minallahi ve resûlihi ve cihadin fî sebîlihi feterabbesu hattâ ye'tiyallahu bi emri. Kul, ey Habibim onlara de ki, inkâne, eğer ise âbâukum, babalarınız ve ebnâukum, oğullarınız ve ihvanukum, kardeşleriniz ve ezvacüküm, eşleriniz ve aşiretüküm, akrabanız ve envalini iktereftumuha, kazandığınız mallarınız, paralarınız ve ticaretün tavşevne kesadeha, kesadından, zararından korktuğunuz ticaretleriniz, alışverişleriniz. Eğer iseler, başka ve mesakineha, özenerek, bezenerek yaptığınız o güzel evleriniz, terdevneha, beğenerek yaptığınız, eğer iseler, ehabbe ileyküm, size daha sevgili iseler, minallahi ve resulihi, Allah'tan ve Resulünden daha sevgili iseler ve cihadin fi sebilihi, ve Allah yolundaki cihattan daha sevgili iseler, feterabbesu, durun bekleyin. Hatta yetiyallahu bi emri, Allah'ın azap emri yakındır.
Aman yarabbim ya.
Vallahu la yehdil kavmel fasıkîn. Allah fasık olan kavme hidayet vermez. Ya. Evet.